Alo.
Alo, yine ben. Na, ne haber?
Ilgıncım sen misin?
Evet.
Ha, merhaba, nasılsın?
İyiyim. Sen nasılsın Kemal?
Ha, unutmuştum ben. Evet, buyurun, bekliyorum.
Ya öyle öyle gafil avlarız seni.
Evet evet, gafil avlandım, evet.
<laughs> Hazır mısın?
Evet.
Ee, ya biliyorsun şöyle bir düşüncemiz vardı bizim de hani bu diziyi dört bölümlük bir şey yapmak gibi. Ee, bunu seninle de paylaştığımızı bildiğim için ilk seninle başlamak istedik.
Tamam.
Ee, tema temayı da telaş olarak e, belirttik. Böyle hep arkanda e, yani kafanın arkasında telaş bir dursun. Bir de sana bir kopya anahtar kelime olarak yadigar veriyoruz. Ee, kullanacağın cümlede bu yadigarı geçirebilirsen çok güzel olacak. Başlıyorum ilk cümleyle. Arap Şükrü sabaha karşı eve dönerken meyhanede bir şey unuttuğunu fark etti.
Baba yadigarı saatini e, telaşla cebinde aradı ve bulamayınca hızla e, haneye yöneldi.
Alırız. <laughs> Tamam, öpüyorum seni.
Tamam, ben de öpüyorum. Hadi kolay gelsin.
Bay bay. Sağ ol.
Alo.
Dayıcım selam.
Merhaba kızım, ne haber?
İyiyim, senden ne haber?
Eyvallah.
Şu anda kayıttayız. Eğer hazırsan başlıyorum. Ee, Arap Şükrü sabaha karşı eve dönerken meyhanede bir şey unuttuğunu fark etti. Baba yadigarı saatini telaşla cebinde aradı ve adımlarını hızlandırdı. Sendeyiz şu anda.
Bir bulunduğu noktadan biraz uzaklaşınca düşünceli bir şekilde yere çömelip nerede unutmuş olabilirim diye söylendi.
Hı hı. Tamam, süper. Teşekkür ediyoruz.
Hı hı.
<laughs> Öptüm seni dayıcım, haberleşiriz.
Öptüm canım. Görüşürüz.
Hoşça kal.
Merhaba.
Hazal merhaba, nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Sen nasılsın Ilgın?
Ben de iyiyim. Arap Şükrü sabaha karşı eve dönerken meyhanede bir şey unuttuğunu fark etti. Baba yadigarı saatini telaşla cebinde aradı ve adımlarını hızlandırdı. Bulunduğu noktadan biraz uzaklaşınca düşünceli bir şekilde yere çömeldi ve kendi kendine söylendi. Sendeyiz.
Kendi kendine söylenirken e, çok uzaklardan birden imdat sesini duydu.
Tamam, süper.
<laughs> Bu aklıma geldi.
Teşekkür ettim. <laughs> Çok sağ ol, görüşürüz.
Alo.
Efendim, iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Arap Şükrü sabaha karşı eve dönerken meyhanede bir şey unuttuğunu fark etti. Baba yadigarı saatini telaşla cebinde aradı ve adımlarını hızlandırdı. Bulunduğu noktadan biraz uzaklaşınca düşünceli bir şekilde yere çömeldi ve kendi kendine söylendi. Kendi kendine söylenirken çok uzaklardan bir imdat sesi duydu. Sendeyiz.
Sese doğru koşmaya başladı. Koştuktan sonra karşısına eee demir bir kapı çıktı. Kapıya doğru öyle bir koştu ki tam o sırada ayağa takılıp yere düştü.
Tamam.
Ya o kadar dedim ki anlatamam.
<laughs>